Merhaba. Bu kısa videoda size okuma yazma ilişkisinden bahsetmeye çalışacağım. Okumanın yazmanın ön şartı olduğu bilgisi malum. Okumak fakat nasıl okumak sorusu hemen arkasından geliyor bu bilginin. Ben de kendi okul, okurluğumu şekillendirmeye çalışırken daha verimli hale getirmeye çalışıyorum aslında her okur yazar gibi. Kıraathane kitaplarından çıkan Francine Prose'un Bir Yazar Gibi Okumak adlı kitabını da bu bağlamda ilgiyle okudum. Kitabı Türkçe'ye Seda Çingar Mellor çevirmiş. Yazmanın okumayla ilişkisi üzerine bir metin gibi görünse de bana kalırsa kitap iyi okur olmanın da ipuçlarını taşıyor. Hızlı okumamın hep en büyük kusurum olduğunu düşündüm. Her ne nedenleyse hızlı okuma alışkanlığımı dizginleme gereği hissedip buna çareler üretirken de okurluğumu da bu kitapla sorgulama olanağı buldum bir bakıma. Okurken çoğu zaman olay örgüsünün peşine takılarak karakterlerin ruh durumları, onların düşünceleriyle karşıtlık ya da özdeşlik kurarak okuyoruz. Böyle okuyunca da aslında edebiyatın en değerli metinlerini yazık ediyoruz. Bir Yazar Gibi Okumak isimli kitap Yakın Okuma adlı bölümle açılıyor. Yazar bu bölümde yazmanın okuyarak, öykünerek öğrenildiğine dikkat çekiyor. Bu bölüm bana yaratıcılığın belki öğrenilemeyeceğini ama yaratıcılığın kapılarını aralayan ipuçlarını yakalamanın mümkün olduğunu düşündürdü. Eğer yakın okumayı başarabilirsek, okuduklarımızı içselleştirebilecek, en azından okuma süresince o metnin dünyasında kalabilecektik. Böylelikle de yaratıcılığımızın tetikleneceğini düşündüm. Francine Prose kitapta Shakespeare'den Kafka'ya, Faulkner'dan Çehov'a kadar çok sayıda yazarın kült metinlerinden örnekler vererek bu örnekler üzerinden çıkarsama yapıyor. Çevirmenin Notu adlı bölümden öğrendiğimize göre Seda Çingay Mellor bu metinlerin bir kısmı Türkçe'de olduğu halde Prose'un e, amacına hizmet etmediğini düşünmüş ve Prose'un önceliklerini göz önüne alarak bu bölümleri yeniden çevirmiş. Oldukça kapsamlı bir çalışma bu. Kendisine teşekkür etmek isteriz.
Yavaş okuma deyince her sözcüğün önemine dikkat çekiyor yazar kitapta. Sözcüklerin edebiyatın dokunduğu ham madde olduğunu çoğunlukla gözden kaçırdığımıza işaret ediyor. Ve sözcük seçimimizin aslında birçok değerlendirme sonucu ortaya çıktığını söylüyor. Ben bu sözlere bir şey daha eklemek istiyorum. Sözcük seçimimiz niyetimizle ilgilidir bana kalırsa. Hatta bu niyet yazdığımız metnin taşımasını istediğimiz bir kimliğe bile dönüşecektir yazdıkça. Cümleler ve paragraflar adlı bölümlerde ritmin ve sürükleyiciliğin önemine işaret ediyor. Metinde anlatıcı seçiminin barındırdığı olanaklardan söz ederken, Jane Austen'ın karakterlerini nasıl bir e, birkaç ustaca kalem dokunuşuyla oluşturduğunu, yarattığını anlatıyor. Yine örnek metinlerle, gerçek yaşamdaki diyaloglarla kurmaca metinlerdeki diyaloglar arasındaki mesafeyi işaret ediyor. Diyaloglarda söylenmeyen veya es geçilen sözlerin, jestlerle mimiklerin de metne katkısını eklemek gerekir bütün bunlara diye düşünüyorum ben de. Kurmacada diyaloğun karakteri çizdiğini, metnin duygusunu ve metnin evrileceği yeri gösteren işaretler taşıdığını da eklemek isterim. Ve e, bu videoyu yazarın sözleriyle bitirmeyi, bitirmek istiyorum. Hatırlanacak bir şey yazmak istiyorsak neyi nasıl hatırladığımıza dikkat etmek yerinde olur. Teşekkür ederim.